Evet, ortak bir film çekmişsin. İran'la Türkiye. Sonra?
Sonra Dubai'de olacak, iki ülkede rahat rahat gelebilsinler diye. Oranın galasına gidiyorum, kendi galam.
Anladım. Fiyatlarını alayım.
Ayakkabım ve çantam 140 TL. Bu elbise 370, kumaşlarım 30, küpem 20.
Bir kere keşke elbise tamamen siyah bitseydi, kolları öyle kalsaydı. Veya tam tersi olsaydı. Çok kırmızı halı elbisesi gibi gelmedi bana. Daha çok böyle bir hani bir düğün davetine gidiyormuşsun gibi. Elbisenin verev olarak yerleştirilmesi, çizgilerin bir böyle bir böyle olması bir kere çok gözüme karışık ve kalabalık geliyor. Elbisenin genel olarak üstünde durduğu formunu da sevmedim. Çünkü senin...
Kendim diktim zaten.
Efendim?
Kendim diktim üstünü. Böyle değildi, kapalıydı.
Anladım.
Kendim.
Şöyle söyleyeyim. Senin vücuduna göre belin incedir. Belinin inceliğini kaybetmişsin. Onun için çok hoş gelmedi gözüme. Buyurun.
Evet, Su. Ne haber?
İyiyim.
Bir yaklaşır mısın yanıma? Herkes aynı şeyi merak ediyor.
Kumaşı kendisi şuradan fiyon şey yapmış, tülle elbiseyi eklemişsin. Dön bakayım arkana.
Şimdi evet, iyi ki arkanı döndüm bu arada. Ya dönerek yürüdün. Bir de izleyicilerimiz için dön. Öyle kal. Bırak bırak kendini. Şimdi elbisenin arkası harika.
Teşekkür
Ben de Gülşah'la aynı şeye takıldım. Önüne dön.
Karışık ön.
Önüne dön. Dön dön. Önüne dönebilirsin bize doğru. Bir de elbise buradan böyle toplanıyor ya. Perde gibi. Toplandığında artık göz alıyor. Hatta gözü tarıyor derler. Ben de o kısmını sevmedim. Bir de tabii buraya tüvü yapmışsın. Güzel olmuş. Fakat daha çok bu tarz hareketleri, şimdi az önce Seray da örnek verdi ya Ferda Nur'da. Kırmızı halı artık şıklığın son noktasıdır. Yani ulaşabileceğimiz son noktadır kırmızı halı. Yani defileleri falan unutun. Yani dünyada yapılmış bütün defilelerin kırmızı halı başka bir versiyonudur. Başka bir anlatım dilidir. Dünyadaki bütün defileler yapılır.
Sonra da o defilelerdeki en iyi kıyafetler de kırmızı halıda. Sanki böyle her adımda gelen başkası, başkasının defilesinin bir koleksiyonu gibidir. Akar. Değil mi Uğurkan abicim?
Aynen.
Aynen öyle dinliyorum.
Yani böyle her tasarımcının tek tek özel özel yaparlar.
Özel yaparlar bir de yani büyük markalar özel tasarımlar da yaparlar starlara.
Evet. Ve yani her yıl böyle ağzımız açık ne olacak deriz. Dolayısıyla da kırmızı halının her şeyi başkadır. Sen şimdi böyle küçük oyunlar falan yapıyorsun ya. Çok seviyoruz tabii.
Teşekkür.
Yapmayı da devam et. Fakat kırmızı halı böyle şeyleri affetmez.
Yani ben kendi filmimin galasındayım.
Yani
Normal, evet Rabia Oscar'a gidebilir de mesela bir ben gidemez.
evet. Ama
Yani.
Oscar'a gitmiyorum zaten.
günün sonunda biz kırmızı halı diyoruz ya. Hani kırmızı halının dünyanın her yerinde bir ağırlığı vardır.
Evet.
Bir de şimdi Dubai diyorsun. Sen de Oscar demiyorsun.
Hı hı.
Dubai'de biliyorsun.
Ben normalde bu deseni almayacaktım.
Bütün markaların en büyük her şeyi patlattığı yerdir. Dubai'de böyle şatafatın çok yüksek olduğu bir yer ya hani.
Evet, ben normalde başka bir desen vardı. Böyle goldlu falan. Onu alacaktım da alamadım onu. Mecbur bu deseni aldım. Diğer desenler çok karışıktı. Zebra ile leopar falan da o yüzden onları almadım.
Bu Ferda Nur'un daha önce giydiği
Kahverengisini giymişti.
Hı hı.
Orada diyorum ilk baktığımda zaten siyahtı, üstünde gold desenler vardı. Onu almadım. Mecbur bunu almak zorunda kaldım.
Böyle bir şey ama değiştirdin de yani.
Evet.
Evet. Bu arada kötü kötü bir şey yok.
Ya aynı elbise.
Yani baktığın zaman birçoğunun hani sen bunu kendin yapmışsın ama hiç fena durmuyor.
Teşekkürler.
Ama sen benim söylemek istediğimi anladın. Yani ne olursa olsun ben önden baktığım zaman o tülün oraya bir şekilde yerleştirildiğini hissediyorum.
Hissediliyor.
Evet, normalde yani vaktim olsaydı, ya normalde vaktim olsaydı tabii ki terziye yaptırırdım da bunu maalesef.
Anlıyorsun değil mi ne demek istediğimi? Evet.
Zaman kısıtlı.
Aynı şekilde ben de o verev kısmına takıldım ama hani kötü mü gözüküyorsun, berbat mı gözüküyorsun? Hayır. Çok şık gözüküyorsun.
Teşekkür.
Çok alımlı gözüküyorsun. Sadece dediğim gibi o elbisenin ön kısmı gözümü çok tarıyor ve rahatsız ediyor.
Ben de şöyle söyleyeceğim. Biraz evet önüne şey
Hah, böyle duruyor.
Hı.
toplanmış bir de. Şimdi bunu sen bağladın ya buradan.
Evet.
Önünü keşke biraz daha açıp yana doğru yapsaydın. Önünde o verevleri görseydik bak. Böyle biraz böyle daha iyi.
Böyle oldu.
Çünkü ben seni beğendim bugün Su.
Teşekkür.
Fikrini de beğendim. Uygulamada tabii ki terzi değilsiniz. Sıkıntılar olabilir. Gülşah'ın dediği şu konuya katılıyorum. Belini olduğundan kalın göstermiş. Belki o gepiyer gibi bir şey yapsa. Mesela bu elbisenin üstüne bir gepiyer, bir korse gibi bir şey yapsaydın.
Ne güzel söyledin.
Acaba nasıl olurdu?
Dikmesi zor.
Ne güzel söyledin.
Nasıl olurdu merak ettim ben.
Yani içine balen falan koymam gerekiyor ya, onu bilmiyorum.
Balenli falan, hayır hazır burada sizin şeyleriniz var. Mesela öyle bir şey yapıp onun üzerinden bir şey yapsaydın, ona yapıştırsaydın. Şu
Ondan da var da en içimde var ama üstüne takmadım.
ama işte üstündeki tül onu birazcık kapatmış.
Uzunluğu da biraz o yüzden.
Yani fena değilsin. Bir şeyler düşünmüşsün en azından. Fena değilsin ama Dubai'deki bir kırmızı halı dediğin zaman ben senden, özellikle senden
Evet.
yıkılan bir şey beklerim. Böyle tokat atmanı beklerim. Bu mesela burada herhangi birisinin bir şeyine gidiyorum deseydim belki yerdik.
O diğeri çok tokattı da olmadı.
Evet.
Su, ne haber?
İyiyim hocam.
Şimdi ben tekrarlamakta gerek yok. Bu sefer de ben tekrarlamak istiyorum arkadaşlarımın söylediklerini. Umut yaptı, önünü açtı.
Hı hı.
Benim hayalimdi onu gelip açmak. Çok güzel oldu bir anda. Ama onu açmadığı zaman yanda böyle bir şeyler, önde karma karışık görünüyorsun. İkincisi de bunun Gülşah'ın söylediği kelime tam kırmızı halı elbisesi olması için o siyahın dümdüz elbise olarak inip sadece o kollarda bunun kalması tam bir kırmızı halı elbisesi olurdu. Büst muhteşem, saçların, o küpeler, her şey çok güzel olmuş.
Makyajı da çok güzel
Çok.
Çok güzel yapmışım makyajını. Bir tek söyleyeceklerim bu ama hoşsun.
Teşekkür ederim.
Hoşsun. Ama Dubai deyince biraz daha şıkırdaman lazımdı.
Evet. Ah.
Daha bir de oyuncu, oranın başrolüsün.
Şıkır diyecektim da.
Dikkate batman, haklısın sen de.
Evet.
Dikkate daha batmanı isterdim ama hoşsun çocuğum.
Teşekkür ederim.
Puan.
Evet, puanlamaya geçiyoruz. 3.
4 su.
4.
4 kızım.
Teşekkürler.